Şu an e, burasını benim oturma odası normalde. Ben burayı şu duvarı e, kaplama yapacağım, mantolama yapacağız. Buradan bir su çekme olayı var, onu çözeceğiz. Ondan sonra burayı ofise çevirmeyi düşünüyorum. Burası böyle şu şekilde. Ondan sonra televizyon var. Şu e, perde atacağım. Buraya store perde koyacağım. Burayı boyayacağız. Buraya mantolama yapacağız. Ondan sonra bu koltukları da bu tarafa çekeceğiz. Ve e, bakalım bu oda ne renk olacak henüz bilmiyorum. E, daha sonra burası benim e, şu anki kullandığım ofis ve yatak odası. Buranın durumu birazcık içler acısı. Burayı toparlayacağız. Bu e, tahtayı da yeni aldım. Bu, bu, bu masayı atacağım çöpe. Ondan sonra bu dolabı da çöpe atacağım. Ee, daha sonra bu odayı da bir tadilat sokacağız. Duvarlar nem aldı. Ee, kötü bir duruma, kötü bir durumda. Onu çözeceğiz. Ondan sonra bu daha sonra bu odayı da yapacağız. Bu odayı ilerleyen zamanda yapacağız. Bu odaya şu an bir şey yapmayacağız. Evet. Şimdi ufaktan başlayalım. Öncelikle kitapları boşaltarak başlayacağız. Dolaba bakmamız lazım. Bu bilgisayarımızın laptopun kutusu. Bu da e, neydi? Tripod'un kutusu. Evet, yatağın olduğu yerde burada gardırop vardı. Gardırobu söktük, parçaladık, attık. Ee, bir odayı, salonu boşalttık. Burada ne var ne yok attık dışarı. Televizyonu çıkardım. Buralar hep temizlenecek. Burada yeni bir tadilat çalışması yapılacak. Burayı stor perde yapacağız daha sonra. Şu an burada lamba yanmıyor. Buraya da bir şey yapacağız. Ondan sonra burada yerde kitaplarımız var. Televizyonu buraya aldım. Burada duvarlar hep yapılacak. Banyoda içerisi tadilat olacak. İşimiz çok. Bakalım bitince güzel olur umarım. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Tadilat çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Şeyleri söktüm. Kenarlarda e, süpürgelikleri kaldırdım hepsini komple. Ee, şimdi şey yapacağım. Onları çöpe atacağız sonra. Gittim testere aldım. elli liraya bir tane ahşap testeresi aldım. Şimdi şu kenarları dörder santimlik keseceğim. Daha sonra buraya şey gelecek, mantolama gelecek. İçindeki sokacağız oraya. Ee, bu şekilde aşağıdaki pisliği de engellemiş olacağız. Nemi de engellemiş olacağız. Hadi bakalım. Bayağı duman oldu. Kapıyı kapatayım. Evet. İşte orayı böyle komple keseceğim. Sadece şuraya kadar. Şu köşeye kadar keseceğim. Ee, buraya çünkü sadece mantolamayı buraya yapacağız. Buradan itibaren. Buralara bir şey yapmayacağız. Buraları sadece e, süpürgelerini yenileyeceğiz, o kadar. Bu arada benim küçüklüğüm şu. İki buçuk üç yaşındaydım. Orada sünnet olmuşum. Erken halletmişiz o işi. Şurayı şimdi kestim. Böyle. Oradan devam ediyorum kesmeye. Kese kese geleceğim. Ama içerisi çok duman altında oldu. Ee, o yüzden maske taktım, nefes alamıyorum. Duman da çıkmıyor. Tek cam, tek pencereden çıkmıyor. Devam edelim.
Evet. Son durum bu. Duman gitti. Duman da nasıl gitti? Ee, dört tane bütün kapıları açtım. Şu an evin içi darma duman. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Kitaplar, mitaplar, karman, çorman, böyle televizyon. Bunları toparlamamız lazım. Dumanı gitti. Çayımız kaynıyor. Şimdi duvara zarar vereceğim. Birazcık dökülsün pislikler. Ee, mantolamanın tutması için zarar vermem lazım. Buraları kestim. Şöyle. Buraları böyle kestim. Buradan itibaren kestim sadece. Şöyle. Şu kenarları. Mantolamayı çünkü sadece buraya kadar yapacağız. Şimdi duvarlara zarar vereceğim. Ondan sonra mantolama tutsun. Henüz malzemeler almadım. Daha malzemeler almaya gideceğim. Şu an için. Evet, günaydın arkadaşlar. Ee, bu saat şu an on buçuk. Sabah sporumuzu yaptık, geldik ve çalışmamıza devam edeceğiz. Nerede kaldık? Ee, yerleri kazımıştık, kırmıştık şuraları. Duvarlara hasar verdik. Şimdi şu e, alçıları da kıracağım. Buraya mantolama yapacağım. Dün sipariş verdik şeyden, Nalbur'a gittik. Bugün siparişler gelecek. Yaklaşık bir üç bin altı yüz lira civarında bir hmm, malzemeler tuttu. Bayağı bir yirmi yirmi beş kalem mal var. Onlar geldiği zaman gideceğim. O gelene kadar öncelikle şurayı süpürmem lazım. Burayı toparlayacağım. Orayı kıracağım. Ondan sonra malzemeleri gelince onları indireceğiz. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar. Epey yoruldum. Malzemeleri indirdim yukarıdan aşağı nakliyeciyle. Nakliyeci dengesizdi. Değişik bir insan. Bana memleketimi soruyor. Ben Sinopluyum, Sinop dedim. Sen nerelisin dedim. Zonguldak ama AK Partiliyim diyor. İşte tahmin edin artık. Nasıl bir zekaya sahip oldum. Bu iki tane ee, <clears throat> neydi bu? Alçıpan. Evet. Bu da rulo şey e, tel. Şeyimize şey yapacağız. E, alçı sıva, yalıtım sıvası, ondan sonra e, yalıtım yapıştırıcısı, köpüklerimiz. Burada e, asma tavan için e, kullanacağımız e, profiller. Şurada köşe bentler. Bakalım nasıl olacak artık. Şurada da şeyler var. Tiner var. Kapı boyası. Şurada bunda kapıları boyayacağım. Beyaz, beyaz kapı olacak. Malzemelerimiz geldi. Daha eksikler çıkacak elbette. Evet arkadaşlar. Bugünkü konumuz mala nedir? Nasıl vurulur? Bu e, şeyi yapıştırmak için yapıştırıcı. Harç yapmayalı uzun zaman oluyor. Karıştırıcı lazım aslında da. Karıştırıcı da yukarıda. Evde kimse yok. Mecbur malaya devam. Bunu böyle karıştıracağız malayı.
Yapıştırdıktan sonra torbamızı açacağız. Evet arkadaşlar, devamı bir sonraki bölümde.